Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Haziran iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri, yorumları, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir miktarla yapıyorum ki günümüz şartlarında kimseye kimseye güvenmeden deneyip başarılı olabileceğimizi kendiniz göresiniz. YouTube'a günü güne videolarımı atıyorum. Asla silmiyorum, asla kaldırmıyorum. Önceki videolarımı izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılması hepinizin faydasına olur. Kazanacağı çok şey var. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Kimseye buradan baskı yapıp zorlamayacağım. Kararı araştırıp siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketi gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım, paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat yirmi bir on beşte Dünya Kupası Kadınlar'da Ukrayna ile İskoçya karşı karşıya geliyor. B grubunda İskoçya ikinci sırada yer alıyor. altı karşılaşmada üç galibiyet, bir beraber, iki mağlubiyet aldı. on iki gol attı, on üç gol yedi, on puan topladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda İskoçya'nın iki galibiyet, bir beraber, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde İspanya'ya iki sıfır mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesi iki buçuk gol altta tamamladı İskoçya. Ukrayna ise Grup B'de dördüncü sırada yer alıyor. dört karşılaşmada bir galibiyet, bir beraber, iki mağlubiyet aldı. yedi gol attı, on bir gol yedi, dört puan topladı. Son dört karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Macaristan'a dört ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından son dört karşılaşmasının üç tanesi iki buçuk gol üst, bir tanesi iki buçuk gol altla tamamladı. Saat yirmi bir on beşte Dünya Kupası Kadınlar'da oynanacak olan Ukrayna-İskoçya karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi bir kırk beşte İrlanda Premier Lig'de Dublin ile Derry City karşı karşıya geliyor. Derry City üçüncü sırada yer alıyor. yirmi karşılaşmada dokuz galibiyet, yedi beraberlik, dört mağlubiyet aldı. otuz dört gol attı, on dokuz gol yedi, otuz dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Drogheda ile bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesi iki buçuk gol altta tamamladı Derry City.
Dublin ise on dokuz karşılaşmada bir galibiyet, altı beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. on iki gol attı, kırk gol yedi, dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Patricks'e iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat yirmi bir kırk beşte İrlanda Premier Lig'de oynanacak olan Dublin Derry City karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Saat yirmi bir kırk beşte İrlanda Premier Lig'de Shamrock Rovers'la Bohemians karşı karşıya geliyor. Shamrock Rovers lider durumda, yirmi karşılaşmada on üç galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. otuz üç gol attı, on üç gol yedi, kırk iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Dundalk'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesi iki buçuk gol alt, bir tanesi iki buçuk gol üstte tamamladı Shamrock Rovers. Bohemians ise on dokuz karşılaşmada altı galibiyet, sekiz beraberlik, beş mağlubiyet aldı. yirmi beş gol attı, yirmi dört gol yedi, yirmi altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Shelbourne'ü bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesi iki buçuk gol üst, iki tanesi iki buçuk gol altla tamamladı. Saat yirmi bir kırk beşte İrlanda Premier Lig'de oynanacak olan Shamrock Rovers Bohemians karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmi iki on beşte İzlanda Inkasso Deildin Ligi'nde Afturelding ile Thor Akureyri karşı karşıya geliyor. Afturelding yedi karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı. altı gol attı, on gol yedi, altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Þróttur Vogar'ı bir sıfırlık skorla mağlup etmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Thor Akureyri ise yedi karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yedi gol attı, on dört gol yedi, beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Grotta'ya bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat yirmi iki on beşte İzlanda Inkasso Ligi'nde oynanacak olan Afturelding Thor Akureyri karşılaşması ile ilgili tahminim karşılıklı gol var. Saat yirmi iki on beşte Inkasso Deildin İzlanda Ligi'nde Selfoss'la Fjölnir karşı karşıya geliyor. Selfoss yedi karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on yedi gol attı, on gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Kotrengir'e dört üçlük skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesi iki buçuk gol altta tamamladı Selfoss.
Fjölnir ise yedi karşılaşmada üç galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. on altı gol attı, on iki gol yedi, on bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Vestri'ye iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesi iki buçuk gol üst, bir tanesi iki buçuk gol altla tamamladı. Saat yirmi iki on beşte Inkasso Deildin İzlanda Ligi'nde oynanacak olan Selfoss Fjölnir karşılaşması ile ilgili tahminim karşılıklı gol var. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler handikap veya çifte şansları tek tarafa. Üst alt golleri ve üst alt kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddaada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da verdiğim maçlar arasından iki üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadım. Tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verine dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış, emek harcanmış, zaman harcanmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Ben hepinizi çok seviyorum. Bay bay.